Herkese merhaba. Angelus Astro kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Komurcu. Bugün sizlerle Fahriye Evcen'in doğum haritası üzerindeki kadersel eş göstergelerini inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle haritasını iki farklı ev sistemine göre de çıkartıp incelediğimde Whole Sign ev sisteminin aslında yerleşim bakımından daha iyi çalıştığını fark ettim bu harita için. Fahriye Evcen'in yükseleni on sekiz derece on üç dakika Boğa'da. Boğa'nın yöneticisi Venüs on altı derece dokuz dakika Yengeç'te. Venüs gezegeni güzellikle, estetikle, güzelliklerle, estetikle, sanatla, görsellikle ilgilidir. Yengeç burcu da duygusal anlamda empati, işte, işte anaçlık, e, yoğun duygular vesaire bu gibi durumlarla ilgilidir. Üçüncü evde konuşma, yakın çevre, iletişim, okur yazarlık, e, kitle iletişim araçları, işte televizyon, telefon gibi medya araçları ile ilgilidir. Dokuzuncu evde karşıt aldığı, dokuzuncu evde medya ile direkt olarak medya ile ilgilidir. İşte televizyon, e, yayıncılığı vesaire, yayıncılıkla ilgilidir. E, burada üç dokuz hattında bir karşıtlığının aslında gerilimli bir açısının olduğunu görüyoruz. Kendisi Almanya'da doğmuş, daha sonra Türkiye'ye yerleşmiş. E, bu açıdan değerlendirince, haritaya bu gözle bakınca aslında Whole Sign'ın burada daha iyi çalıştığını görüyoruz. Çünkü Placidus'ta şurada üç dokuz hattında böyle bir gerilim yok. üç, şey dördüncü evde sayılıyor zaten Venüs Placidus'a göre. Burada aslında Whole Sign'da da I C girişinde olması yine dördüncü evden dördüncü ev girişinde olması bir etki aldığını da gösteriyor ama üçüncü ev konularıyla ilgili daha yoğunlukta çalışıyor. Şimdi kadersel eş göster- göstergelerinden öncelikle yedinci evini incelediğimizde ilk evliliğini, eşini Burak Özçivit'i temsil eden evi on sekiz derece on üç dakika Akrep Burcu'nun kestiğini görüyoruz. Akrep Burcu gizemle, ketumlukla, duygularını belli etmemekle, işte bazen edememekle, yeterince gösterememekle ilgilidir. Burak Özçivit'i de dışarıdan hani diğer pek çok oyuncuya göre işte yaşıtları olabilir, kendinden daha küçük olabilir. Yakın jenerasyondaki pek çok oyuncudan daha içe dönük bir enerjide olduğunu görürüz. Akrep Burcu da böyle bir enerjiden bahsediyor aslında. Daha ketum bir enerjiden bahsediyor, daha gizemli. Zaten bakışlarında da bir akrep enerjisi olduğunu görürüz. Şöyle göstereyim tekrar. Yani göz kısmı özellikle çok fazla akrebe benziyor.
Ve Akrebin yöneticisi, klasik yöneticisi Mars yirmi iki derece elli yedi dakika Oğlak Burcu'nda. Mars'ın Oğlak Burcu'nda olması yücelimde olması demek. M C girişinde, yani onuncu ev girişinde Placidus'a göre onuncu evde sayılıyor zaten. Whole Sign'a göre dokuzuncu evde, fakat etkiyi yine birlikte alıyor çünkü M C'de sayıldığı için, tepe noktasında sayıldığı için kariyeriyle ilgili. Zaten Burak Özçivit'le de bir dizi setinde, Çalı Kuşu dizisinin setinde tanışmışlardı ve ondan sonra evlenmişlerdi. Yani evleneceği kişiyle medyadan, dokuzuncu ev medyadan M C kariyer bir dizi setinde tanışıyor. Şurada gerilimli bir açı var. Evet, biraz böyle ürkütücü görünüyor ama diğer göstergeler, diğer açılar onu törpülüyor diyebilirim. Mars'ın ilk belirgin açılarından birisi şurada Jüpiter'le uyumlu bir açısı var. Mars Jüpiter'e altmışlık açıda ee, ve Jüpiter e, kendi yönettiği Balık burcunda, on birinci evde, idealler evinde. Ee, İdealler evi, yani on birinci ev büyük umutları, idealleri temsil eder. Hani şöyle düşünmüş olabilir ilk karşılaştıklarında, evet. Hani gözünde çok e, yüceltip evleneceğim kişi diye de hissetmiş olabilir. Çünkü dokuzuncu ev e, biraz da böyle e, derin sezgiler ve ilahi anlamda hani bir şeyleri hissetmekle de ilgilidir. E, burada dokuz on bir hattındaki e, Mars Jüpiter altmışlığı aslında çok iyi evlilik için. E, çünkü biri yücelimdeki bir gezegen, diğeri yöneticilikteki bir gezegen. E, bu sebeple aslında iyi bir evlilikten bahsediyor. Başarılı bir evlilikten bahsediyor. Dışarıdan bakıldığında da zaten evlilik evinin yöneticisinin yücelimde olması, hani insanlar, pek çok kadın tarafından hani e, hoş bir evlilik olarak, e, yani iyi bir çift olarak göründüklerinden bahsediyor. E, hani dışarıdaki insanlar da evliliklerini onların e, kendilerinin gözünde yüceltebilirler, onların evliliklerini. Daha sonra Jüpiter'in diğer açısına baktığımızda e, Venüs'le, yine başka bir iyicil olan Venüs'le yüz yirmilik üçgen açısını, yine burada kolaylaştırıcı açısını görürüz şurada birlikte. Şöyle bir bağlantı var. Şurası ters ama şu iki olumlu açı şu ters açıyı nötrlüyor diyebilirim. Yani çünkü Jüpiter'in durumu çok iyi. Mars'ın durumu da çok iyi. Mars zaten köşe bir evin girişinde. Ee, Venüs de burada başka bir açısı yok ama Şöyle göstereyim. Venüs'ün dispozitörü yücelimde. Yengeçteki Venüs'ün dispozitörü Ay, yani whole sign'da birinci evde kalıyor. Yücelimde ve yükselenin de zaten yücelim yöneticisi Yükselen Boğa, Boğa'nın yücelim yöneticisi Ay yücelimde. İki tane yücelimi var. Mars yücelim, Ay yücelim. Yani bunlar aslında e, haritayı güçlendiren faktörler. Tabii ki hangi evi yönettiklerine ve hangi evde bulunduklarını da göz önünde bulundurmak gerek. Birinci ev zaten köşe bir ev. Yani whole sign'a göre değerlendirdiğimizde. Daha sonra evlilik göstergelerinden yine Mars'ın bir yedi aksıyla kolaylaştırıcı bir açısı var. yedinci evin girişine Mars, şuradan yirmi iki derece elli yedi dakikadaki Mars, on sekiz derece on üç dakikadaki Akrep'teki yedinci ev girişine altmışlık, birinci ev girişine yani yükselene ise yüz yirmilik açı yapıyor. on sekiz derece on üç dakika Boğa, Boğa ile Oğlak arasında üçgen açı var. Akrep ile Oğlak arasında altmışlık açı var. Şurada da evliliği kolaylaştırdığını görüyoruz. Yine ilişki aksında, çünkü bir yedi aksında. Juno ise yedi derece Yay burcunda ve whole sign'a göre sekizinci evde kalıyor. Burada tehlikeli bir eş göstergesi gibi görünebilir. Ancak bu şekilde çalışmamış. Juno Satürn'le kavuşumda ve fark ettiyseniz her ikisi de retro. Şu şekilde yakınlaştırarak göstereyim. Juno'da Satürn'de her ikisi de retro durumda. Fakat evliliği çok fazla da geciktirmemiş. Satürn kısıtlayıcı, engelleyici ve geciktirici etkileri olan bir gezegen olmasına rağmen burada evliliği geciktirmemiş. Her ikisi de retro özellikle. Bu da çok büyük bir etken ama bunu da şuna bağlıyorum. Her ikisinin de yöneticisi yani Jüpiter çok iyi bir durumda. Kendi yönettiği burçta, Balık burcunda, idealler evinde yerleşmiş. yedinci evin yöneticisiyle uyumlu bir açı bağlantısında ve Satürn ve Juno ile herhangi bir açı bağlantısı yok, majör açı bağlantısı. yirmi derece otuz iki dakika Balık, yedi derece elli altı dakika Yay, beş derece elli üç dakika Yay. Jüpiter'le aralarında bir açı bağlantısı yok. Bu da bir etken, yani bu harita açısından olumlu bir etken olmuş, geciktirmemesi açısından.
Ve yedinci evin birinci üçlü yöneticisi de Mars, Akrebin e, gece haritasındaki birinci üçlü yöneticisi Mars'la da herhangi bir açısı yok. Juno ve Jüpiter, e, Juno ve Satürn'ün Juno ve Satürn M C'deki Mars'la herhangi bir majör açı bağlantısında değil, birbirlerini görmüyorlar. Bu sebeple de yine geciktirememiş. Diğer bir etken. Fahriye Evcen otuz yaş döneminden önce yirmi dokuz yaş döneminde evlenmiş. yirmi dokuz yaş döneminde yine Satürn döngüsü zamanla denk geliyor. Burada bu da dikkat çekici. Juno Satürn kavuşumu var. Ve Juno'nun kavuşumda olduğu, Satürn'ün de Yay burcunda olup da e, herhangi bir şekilde e, yurt dışında doğan e, ya da işte yabancı uyruklu, işte annesi yabancı olabilir, babası yabancı olabilir vesaire, böyle bir eş vermemesini de şuna bağlıyorum. Satürn'ün dokuzuncu evi yönetmesine sebeplerden biri. dokuzuncu evin yöneticisi Satürn, sekizinci evde Juno ile birlikte ve üçüncü evi yöneten Ay, şurada üçüncü evi Yengeç Burcu kesiyor whole sign'da. Üçüncü evi yöneten Ay şu kısma, yani Juno Satürn kavuşumuna yüz ellilik açı yapmış. Görünmeyen bir açı. Yani burada fark edilmeyen bir durumdan bahsediliyor. Ve yüz ellilik açılar yani astrolojide çok iyi bir açı kalıbı değil. doksanlık kadran açılarından. Bu sebeple olduğunu düşünüyorum. Diğer bir etkeninde. Ve bir de kendi açısından, kendi kadersel açısından, yani bireysel açıdan değerlendirince eşinden bağımsız. Şurada Mars yedinci ev yöneticisi bu arada. Hem de, e, kendi kaderi olarak düşündüğümüzde de, e, yedinci ev yine haritanın, e, batı tarafı olduğu için kontrol edilmesi daha zor durumlardan, daha kadersel durumlarla ilgili bir ev. E, Mars Ay düğümlerinin apeksine kare açıda. E, bu sebeple yani dokuzuncu evde bir de whole sign'da M C girişinde, e, bir Avrupa ülkesinde, işte Almanya'da doğup tekrar Türkiye'ye, e, gelmiş bir oyuncu. Yani tekrar Türkiye'de yaşamak istemiş bir oyuncu. E, ve, e, yani burada kendi kader yolculuğuyla ilgili Güney Ay düğümü, Kuzey Ay düğümü.
E, onu hayat belirli bir noktadan alıp başka bir noktaya sürüklüyor. on ikinci ev zaten. Yine uzaklarla ilgili, yani onu uzaklara götürüyor. dokuzuncu ev ona göre uzak, e, kendi ülkesi olduğu için aslında doğduğu, büyüdüğü yerden e, daha uzak bir yer olmuş oluyor ve zaten yükselen yöneticisi de Placidus'ta. Dördüncü evin girişinde, Whole Sign'da üçüncü evde fakat I C'ye yakın bir konumda ve üç dokuz hattında gerilimli bir açısı var. Ve Yengeç Burcu zaten aslında vatan millet kavramlarıyla da ilgilidir. Ee, ve Juno sekizinci evde olmasına rağmen neden krizli, tehlikeli bir eşe işaret etmiyor sorusu da aklıma geliyor bu haritaya bakarken. Yani Burak Özçivit tehlikeli bir insana benzemiyor. Zaten öyle birisi olduğunu da düşünmüyorum. Ee, burada şöyle düşünüyorum. Ee, Juno'nun yanındaki Satürn burada koruyucu bir etkiden bahsediyor. Satürn gezegeni burada her ne kadar retro, biraz olumsuz olsa da e, koruyucu bir görev üstlendiğini düşünüyorum. Satürn'ün kısıtlayıcı etkisi burada koruyucu çalıştığını düşünüyorum. Ve diğer bir etken de dispozitörleri e, Jüpiter'in olumlu bir evde, olumlu kabul edilen bir evde, işte idealler evinde yerleşmesinden ötürü e, diğer bir neden de şuna bağlıyorum. Uranüs sekizinci evde, burada yerleşim şu kısımdan daha belirgin görünüyor aslında tek başına görünse de. Uranüs sekizinci ev yöneticisi, sekizinci evi de Yay burcu kestiği için sekizinci evin klasik yöneticisiyle kare açıda, yani burada bir engellenme durumu söz konusu. Burada krizleri ve tehlikeleri engellediğini düşünüyorum Jüpiter'in ve zaten çok güçlü olduğu için Balık burcunda. Bir soru daha aklıma geliyor haritaya baktığımda, sizin de dikkatinizi çekmiştir. Yine Plüton. Bu da yine tehlikeli eş göstergelerinden biridir ama yani çok kıskanç, e, ultra manipülatif bir eş göstergesi de olabiliyor yedinci evdeki Plüton ama böyle bir eş vermemiş yine. E, bunu da şuna bağlıyorum. E, Ay ile gerilimli bir açısı olmasına rağmen Plüton'un Ay üçüncü ev yöneticisi. Şöyle göstereyim. Ay üçüncü ev yöneticisi Plüton ile karşıt fakat A S C'nin de yani yükselenin de yine yücelim yöneticisi. Yani burada kıskanç olan tarafın daha çok Fahriye Evcen olduğunu söyleyebilirim. Yani kendini temsil eden kısım bu sebeple olduğunu düşünüyorum.
Juno sekizinci evde olması ile ilgili bir yorum daha yapabilirim. Ee, burada da Fahriye Evcen'in dönüştürücü, Fahriye Evcen için dönüştürücü bir evliliği temsil ettiğini söyleyebilirim. Yani çünkü evlendikten sonra e, her iki tarafında işleri daha fazla açılmıştı. Fahriye Evcen pek çok markanın yüzü oldu. Burak Özçivit de aynı şekilde daha başarılı işlere imza attı. Daha önemli başrollerde yer aldı vesaire. Ayrıca burada Plüton, e, bu da aklıma geldi şimdi. Plüton fiziksel anlamda e, güçlü, çok dikkat çekici, ruhsal açıdan da çok güçlü bir eşi temsil ediyor. Yani burada aslında olumsuz bir gösterge olarak görünmüyor açılarını ve evlere bağlı olarak incelediğimizde. Teşekkür ederim. Umarım analizi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Daha fazla video ve içerik gelmesi için kanalıma abone olmanız benim için önemli. Şimdilik hoşça kalın.